Duydum ki yemek yemiyormuşsunuz. Odanız iştahınızı kaçırmıştır diye sizin için böyle güzel bir ziyafet hazırladım. Oturun.
Sizin gibi sırtlanların aşı murdar sayılır. Benim intikam açlığım var. Onu da senin leşini yere serince doyuracağım.
Çok vahşi. Ama bir şeyler yiyip biraz sohbet etmek yumuşatacaktır. Otur. Oturun. İşte bu hiç olmadı. Sizin için hazırladığım ziyafet sofrasına kanınızı dökmek istemiyorum. Ne zamandır böyle güzel bir kadınla yemek yememiştim. Şerefinize. Böyle güzel yüzler iştahımı açıyor.
Bu yaptığın yanına kâr mı kalır sanırsın? Sen elini ateşe soktun. Bunun hesabı elbet sorulacak.
Ertuğrul'a senin için bazı şartlar sundum. Yarın kaleye gelip kararını verecek. Kabul etmekten başka şansı yok.
Sen öyle düşün. Lakin Ertuğrul Bey'in cevabı sözle olmayacaktır.
Eğer Ertuğrul cevabını başka türlü verecek olsaydı, handa verirdi.
Ama senin o hırçın ağabeyine karşı gereken cevabı kılıçla vermiş.
Ne dersin sen?
Tabii senin şimdi burada bunlardan nasıl haberin olsun? Ertuğrul Bey, ağabeyin Beybolat'ı bugün öldürmüş. Gerisini sen düşün.
Yalan söylersin. Çatal dilli yılan. Ertuğrul Bey yapmaz öyle şey.
Handa onu zindana tıktı. Sonra da öldürmüş. Zaten belliydi böyle bir şey yapacağı.
Yapmaz o. Fitne sokarsın araya, yapmaz o.
Bana inanmıyorsan kendisinden öğrenirsin yarın. Alın götürün şunu.
İnanmam sana. İnanmam, Ertuğrul Bey yapmaz öyle şey.
Öfkeli kadın bağırtısından hiç hoşlanmam.